Evet İzzet Bey, zorlu bir mücadele. Bugün yine yeni bir ekip var. Egedor. Geçen hafta da ligin yeni ekiplerinden biriyle oynamıştınız, kazanmıştınız. Bugün de zorlu bir mücadele olacak. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Rakip kapalı kutu.
Dediğin gibi her şeyden önce güzel bir müsabaka olsun. Dediğim kapalı bir kutu rakibimiz, tanımıyoruz. Ama normal oyunumuzu sahaya sergilersek galip geleceğimden eminim. Bütün takım arkadaşlarıma inanıyorum. İyi bir futbol olacak. Netice 3 puanla kapatacağımızda bugün eminiz. Güzel bir müsabaka olsun. Rakibimize de başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, başarılar. Evet Adem Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün ilk maçı çıkacaksınız Egedor olarak.
Evet.
Rakip tecrübeli bir ekip Öz Yeniköy. Siz de ilk maç çıkacaksınız.
8.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Görüşlerimiz biz de geçen senelerde oynuyorduk. Bayağı 1-2 yıl boyunca oynadık.
Evet.
Bayağı kadromuzda güveniyoruz. Bu maçta kendimizi gösteremesek de diğer maçlarda inşallah başarılı olacağız.
Teşekkür ederiz, başarılar.